Ben bir gezginim, dünyayı gezerim. Bucak bucak her diyarı, süzgeçimle süzerim. Doğa dostu gönülden, çevreciyim çevreci. Aşarız biz yolları, kimse tutamaz bizi. Ben bir gezginim, ben bir gezginim. Dünyayı gezerim, dünyayı gezerim. Ben gezginim.
Merhaba sevgili seyirciler. Lütfen Artı Bir programına hoş geldiniz efendim. Bugün birbirinden değerli iki konuğumuz var. Kendilerini sunucu ve gazeteci olarak çok iyi tanıyorsunuz ama aynı zamanda da gezginler. Özellikle de şu anda birlikte gezmeye başladılar. Sevgili Balçiçek İlter ve sevgili Fatih Türkmenoğlu, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar.
İyi ki geldiniz. İyi güzel bir enerjiyle.
Ben de çok mutluyum.
İyi ki geldik.
Fatih Bey'i her zaman çok severim. Aynı şekilde Balçiçek'i de. Onun için çok mutluyum birlikte olmaktan.
Bizim için büyük keyif.
Evet.
Bir de böyle bir şey, böyle bir programda olmak çok güzel gerçekten.
Kesinlikle.
Şu dönemde olmak çok güzel, değil mi?
O da doğru, o da doğru.
Hakikaten çok hoş.
Birlikte gezmeye başladınız. Sizin dostluğunuz aslında uzun bir süreye dayanıyor diyebiliriz, değil mi?
Evet, aslında çok dostluk mu diye, aslında tanışıklığımız çok uzun bir süreye dayanıyor. Aynı yerlerde çalıştık. Balçiçek benden bayağı daha genç tabii aslında. Ama çok genç başlamıştı tabii.
Tamam. Tamam. Lütfen böyle söyleyelim.
O kadar. <laughs> Tamam peki.
Rica edeceğim, böyle söyleyelim yani tabii ki.
Aramızda neredeyse 15 yaş var. 20 bile olabilir.
Ha, bravo işte bak o yüzden bayılıyorum partnerime zaten.
O daha küçücük kız, görüyorsunuz değil mi? <laughs> Üniversiteden mezun oluyor Balçiçek yakında.
Ama çok tecrübeli ama, değil mi? Çok tecrübeli.
Yaşından çok öte bir tecrübesi var.
Evet.
Öyle demekte fayda var. Hep birbirimizi biliyorduk ve ben onu hep tabii ki keyifle takip ettim. Sonra biz komşu olduk.
Komşu olunca bizim tanışıklığımız arkadaşlığa, dostluğa dönüştü. Ve birdenbire artık yani neredeyse her hafta görüşür, buluşur olduk biz. Hadi sen bize yemeğe gel, yok sen bize gel. Sen onu yap, ben bunu yapayım. Derken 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 bir günde bir yemekte oturuyorduk. Dedik ki ya biz niye kendimiz için bir şey yapmıyoruz? Hani pandemide herkes oturuyor, herkes bir yerlerde ama biz keşfetmeyi seviyoruz. Tamam, çok uzaklara gitmeyelim. Olduğumuz şehrin mahallelerini dolaşalım. Kendi mekanlarımızı keşfedelim. Kendi insanlarımıza dokunalım. Hadi dedik, biz kendi kendimize YouTube projemizi hayata geçirdik. İyi ki de başlatmışız.
Şimdi tabii Fatih Türkmenoğlu deyince akla, değil mi hocam, gezi gelir ve pozitif bir yaklaşım gelir.
Tabii.
Ben Fatih'in o pozitifliğini çok severim. Kendisi de özel yaşamında da öyledir zaten ama ekrana o aktardığı samimiyet ve pozitiflik çok kıymetlidir. Genelde medyada görmediğimiz bir pozitifliktir bu. O yüzden hani o pozitifliği bana o kadar iyi geldi ki onunla gezmek daha büyük keyif. Yani ben de amatörce hocam geziyordum ama Fatih ile birlikte olunca iş biraz daha profesyonelce gezmeye dönüştü.
Hı hı.
O yüzden çok çok mutluyum bu proje için.
Bir de birbirinizi sanki tamamlıyorsunuz. Yani hem şimdi biyografilerinize baktığımda çok demin de bahsettiğiniz gibi ortak noktalarınız çok. O zaman daha belki tanışmıyordunuz, uzaktan birbirinizi tanıyordunuz. Ama yollar birbirine yakınken sonra bir yerde buluştunuz, dost oldunuz ve sonra şimdi de birlikte bir projede bulunuyorsunuz.
Doğru.
Ve güzel bir projede geziyorlar. Ufak bir de İstanbul'a yakın yerleri geziyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Demirciköy gibi mesela, değil
Evet.
Bir de mesela şöyle düşündük biz, bu Covid dönemi maalesef gezginleri biraz engelledi haliyle.
mi? Hı hı.
Hepimiz yurt dışını özlemişizdir herhalde gezmeyi vesaire.
Tabii.
Çok gezemiyoruz. Yani yurt içinde de gezemiyoruz. Bir taraftan da Covid işletmeleri de çok kötü etkiledi. Yani dışarılara çıkamıyoruz, eskisi gibi yemekler yiyemiyoruz.
Evet, doğru.
Yani kısmen yapabiliyoruz bunları. Dedik ki kendi kendimize bu işletmeler her şeye rağmen yaşamak zorunda. Ekonominin de hani devam etmesi lazım.
Doğru.
Biz buna nasıl destek olabiliriz diye yola çıktık biraz da. Yani gidelim, gezelim, evet önlemlerimizi alalım. Sosyal mesafeyi koruyarak veya işte maskeleri takarak, açık havada.
Hı hı.
Yine de gezilebilir demek için, değil mi? Doğru mu anlatıyorum Fatih?
Tabii tabii. Ve hayat devam ediyor demek için. Çünkü biz önce aslında kendimizden yola çıktık. Biz dedik ki biz her koşulda güzel yemek yemeyi seviyoruz. <laughs> Her koşulda tamam belki Yeni Zelanda'ya gitmeyi şimdi düşünmüyoruz ama bir yerlere gitmeyi istiyoruz. Hani bu belki büyük ada olur. Hadi belki göze aldık Çanakkale'ye gittik ama hadi İzmir, bak şimdi gitgide gidiyoruz.
Biraz İzmir'de olabilir. Bak oralara kadar değil mi? Hani tık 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 tık.
Hadi Bodrum, hadi bilmem ne.
<laughs>
Ama bir yerlere çünkü insan, Orhan Hocam bize yol açan insan. İnsan bir yere gitmek zorunda.
Tabii.
Gitmezse Bir şekilde o enerjinin içinde evrilemiyor. Ben öyle düşünüyorum. Ve ne de olsa dedik ya hiçbir yere gidemezsek kendi mahallemizde gidelim. Bir gidelim ama yeter ki gidelim. Yeter ki bir yerlere gidelim. Yeni insanlara uzaktan da olsa dokunalım. Onların hikayelerini dinleyelim ve onların hikayelerini paylaşalım.
İyi ki yapmışsınız.
Evet.
Böyle başladık.
İyi ki yaptık.
Benim aklıma bir olay geldi. Şimdi 6000 tane okulda konferans verdim. Gitmediğim okul yok. Yahya Kemal Beyatlı ile ben beraber büyüdüm. Bizim evde kalırdı.
Ha.
Babam İstanbul Milli Eğitim Müdürü. 1958'de zor bir insandı. Beni de sevmezdi başka. <laughs> Ama Yahya Kemal Beyatlı Lisesi var Bakırköy'de. Oranın müdürü de bir zamanda habire beni çağırıyordu çocuklar. Yahya Kemal'i anlatayım diye. Tabii ben babamdan duyduklarımı da anlatıyorum ileride. Babam kendi Gök Kubbemiz altında kitabını ölümünden sonra çıkardı. Yahya Kemal Sevenler Cemiyeti olarak falan. Neyse. Okulda bulamıyorum Fatih Bey. Çok karışık bir yerde. O zaman navigasyon da yok. Bir gün gene böyle bir çocuğa sordum. Bak evladım dedim. Yahya Kemal Beyatlı Lisesi nerede? Biliyor musun? Biliyorum dedi. Başladı anlattı. İşte de hocam orada bir köprü var. Tamam dedim. Yanında bakkal. Evet dedim. Yanında fırın. Evet dedim. Yanında pembe bir. Evet. O tarafa değil bu tarafa gideceksin diyor. <laughs> Aa, niye anlattın diyorum.
Ya.
<laughs> Şimdi insanlar
Evet, enteresan.
Müthiş tasvir ama. Müthiş tasvir. <laughs>
<laughs> bilmiyorum demiyorlar.
Demiyorlar, evet.
Akıllarına gelen ilk okulu anlatıyorlar. Neresiyse falan. Öyle bir anım var. Onun için İstanbul'u tanımak lazım. Ben her semtini bilirim. Arabadan inerim, herhangi bir bakkala giderim veya daha çok berberler çok iyi bilgi verir. Orada ne oluyor, ne bitiyor, ne konuşuluyor.
Tabii. Doğru, doğru.
Kahvelere eskiden gidemiyorduk sigara yüzünden, şimdi gidebiliyoruz. Onun için İstanbul'u tanımıyorlar doğru dürüst. Çok iyi bir şey yapıyorsunuz. Yani insanlar sadece yurt dışına değil, Türkiye'nin 81 iline gittim ve bir Muş'a gitmemiştim. O zaman 67 vilayet vardı benim çocukluğumda. Annem kızar diye söylemedim. O zaman otobüsler felaket Fatih Bey. O sigara dumanı içinde bilmem ne.
Öyleydi, öyleydi. Doğru, doğru. Doğru, doğru hocam, doğru, evet.
Felaketti, doğru, doğru.
Bir günlerce giderdik. Ondan sonra Muş'a gittim. Anneme arkadaşımla kalacağım gece dedim. Muş'a gittim, döndüm, 67 vilayeti tamamladım.
Tamam.
<laughs>
Oh, <laughs> iyi yaptınız. <laughs>
Bir de birbiri ardına güzel yerler de açılıyor.
Buyurun. Evet.
Yani bunu da görmek lazım.
Evet, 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 evet.
Güzel şeyler de oluyor memlekette ve çok kendileri mücadeleli insanlar var.
Oluyor olmaz mı?
Yani mekanlar açıyorlar, önlerini açıyorlar insanları. Bunları da görmek lazım. İstanbul çok güzel bir şehir ve her daim kendini genişletiyor, geliştiriyor. Hani bunları da görmek istiyoruz haliyle.
Bir de önce insan kendi etrafını bilmeli, tanımalı, kendi
Doğru.
Tabii, tabii, tabii.
kültürünü tanımalı ki başka kültürü tanısın, değil mi?
Doğru, çok doğru,
Tabii, tabii.
Doğru, çok.
çok doğru.
Hayat gezince mi güzel?
Çok doğru.
Evet, öyle gezince güzel.
Bir örnek anlatacağım
<laughs>
Lütfen.
izninizle. Benim 13 yaşında bir ikizlerim var. Bir kızım, bir oğlum var.
Evet, Allah
Çok
Allah
bağışlasın maşallah.
çok teşekkür ediyorum.
bağışlasın.
Çok kıymetli benim için. Onlar çok küçük yaştan biraz kendilerine geldiğinden itibaren Fatih biliyor bunu. Ondan da tüyolar almıştım zamanında. Arabaya attım bunları. Kendim kullanarak İstanbul'dan çıktım. Bütün Çanakkale, aşağıdan bütün Kuzey Ege, Bodrum'a kadar indik.
Şu anda arkada görüyoruz sanırım onlar, değil mi?
Evet, aa ne hoşsunuz.
Ya ne güzel.
Evet, macera tatillerimiz.
Evet, ne güzel.
Bir de bu biraz daha küçük halleri. Ve hiçbir yerde yer ayırtmadan hocam.
Öyle simultane yani.
Dedik ki biz bakalım nerede buluruz. Dediler ki deli misin tek başına? Ya dedim benim memleketim çok özel. Yani bir de ben de tanınıyorum da. Gittiğimde ben eminim ki çok güzel karşılandım. Öyle karşılandım ki hocam öyle böyle değil. İkizlerle her yeri gezdik. Senden de tüyolar almıştık.
Biliyorum.
Sonra
Hatta benim tiyolarımın üstüne bile çıkmıştım.
koydum üstüne hakikaten hatta.
Evet, evet.
Ve sonrasında bir rota daha yaptık. Bu sefer Eskişehir bence çocukların mutlaka görmesi gereken şehirlerden bir
Çok güzel bir şehir oldu evet.
Çok doğru.
tanesi.
Bir Anadolu, bir
Yılmaz Büyükerşen'e de
Evet,
Avrupa şehri
buradan
yıllardan
gibi oldu.
sevgilerimi
beri doğru sevgilerimizi iletelim
Biz de teşekkür
iletelim.
kendisine Yılmaz Büyükerşen.
ediyoruz. Evet.
Özel özel bir adamdır gerçekten.
Doğru.
Eskişehir'den çıkıp bu sefer aşağı doğru inip bütün güneyi gezdik. Ve kalmadı, hiçbir yer kalmadı gezmediğimiz.
Ne güzel.
Ve ben çocuklara büyük eğitim olduğunu düşünüyorum. Yani gezginliğin hocam o yaşlardan başladığını düşünüyorum. Şimdi bana diyorlar ki ya ne yapacağız, ne macera tatili yapacağız, nereye gideceğiz? Çünkü yurt dışına da gideriz biz. Amazonlara gittik, Güney Afrika'ya gittik, gittik de gittik yani.
Oo.
Dolayısıyla bence o gezginlik ruhu çocuk yaşta başlıyor diye düşünüyorum.
Ama gezgin ruhu için, şimdi telecinin yanında tere
Güzel bir şey.
Yani estağfurullah, estağfurullah.
satıyoruz gibi ama gezgin ruhu için ille de ille de dünyanın hakikaten öbür uçlarına gitmeye gerek yok.
Ne demek Fatih Bey?
Tabii.
Gezgin ruhu bence keşfetmeyi seven ruh, karşısındakini tanımayı bilen ruh, gözlere bakan ruh, kalpten kalbe ilişki kurabilen bir ruh, çiçeği seven, böceği seven, doğayı seven, gittiği sokağa bakan, sorgulayan, hani şimdi böyle
Sorgulayan, değil mi? Evet, doğru.
Merak.
eğitimler var ya, mindfulness eğitimi. Bunların hepsini gerçekten bilerek doğmuş insandır bence gezgin. Bu eğitimlere hiç ihtiyacı yoktur. Gezgin görür, fotoğrafı çeker ve orayı anlar. Seni tanır, seni tanır, seni tanır.
Aynen öyle.
Herkesi hisseder ve yoluna mutlulukla devam eder. Gezgin böyle böyle. Hani ay ben de geziyorum da bilmem. Ya yok yani hani herkesi ben turlarla murlarla gidenlere bazen diyorum gitmeyin ya. Niye gidiyorsunuz?
Cesaret eksikliği mi var acaba?
Cesaret eksikliği de var. Kendi konfor alanlarını hiçbir şekilde...
Hani söylemişler ya Balçiçek Hanım nasıl
Evet.
Ha, evet.
gidiyorsun diye. Yani bir, ama onu kırmak lazım.
Var. Var. O var.
Ama Fatih çok güzel turlar da var, öyle deme.
Kırdıktan sonra da keyfine varıyorsunuz.
Değil mi? Yani çok başarılı turlar da var.
Turlarla çok güzel şeyler yaşanıyor ama birçok giden insan da mutsuz dönüyor ya Balçiçek.
Evet. Ha, olabilir tabii, doğru söylüyorsun tabii.
Hani çok yorulduk diyor ama tabii gezmek çok zor bir şey. Üstelik hem fiziksel yorgunluk hem psikolojik yorgunluk. Bir sürü tanıdığın insanın hikayesi sende birikiyor bir kere.
Evet.
Bundan daha büyük bir yorgunluk olabilir mi?
<laughs> Ne güzel
Normal.
Yani bir günde 50 kişiyle tanışıyorsun.
anlattın, evet.
Güney Amerika dedik de sizin de bir Güney Amerika gezinize bir gidelim bakalım.
Aa, ben
Evet.
İzleyelim.
hatırlamıyorum. Ne zaman gitmiştim?
Bir dakika, ondan önce de ben bir şey, siz bir ikili oluşturdunuz ya şimdi.
Öyle mi?
Evet, evet.
Biz de tabii bir ikiliyiz. Tabii ben
Farklı bir ikili
Siz de iyisiniz, evet.
yaşlı ve çirkinim.
oldu.
Yanımda diyorum güzel bir kadın olsun.
Estağfurullah, değilsiniz.
<laughs> Hiç olmazsa benden bıkanlar.
Siz de Türkiye'nin en en karizmatik adamlarından birisiniz.
<laughs> Ha, yok canım, yok.
Herkes biliyor bunu zaten.
Sağ olsun.
Benim sizle ilgili bir anım var, onu anlatacağım. Ama yeri mi geldi mi şimdi söyleyeyim mi?
Geldi, geldi söyleyeyim.
Hayır.
Ben yıllar evvel, ama bundan böyle hani hiç kimsenin gitmediği zaman Balçiçek, 25-26 yaşındayım o zaman da, Sri Lanka'ya gittim.
Evet.
Yeni gazeteciyim ve çok uzun gidiliyor tabii, aktarmalar yaparak falan falan. Sri Lanka'da da Colombo'dan sonra Nuwara Eliya falan o çayların yapıldığı yerlere, orada köylere gittim. Bir çay fabrikası var.
Evet.
Çay fabrikasına gittik, geziyoruz. İşte ben bir tane rehberim var ve beni gezdiriyor. Ben Türkiye'den gazeteci olarak zaten oralarda o zamana kadar Türk falan kimse gitmemiş yani yok öyle. Türk hiç tanımıyorlar, sadece beyaz olduğun için peşinden koşuyorlar.
Tanımıyorlardır belki de Türk. He.
Ve beraber hani bir hayat geçiyor orada diyelim. Çay fabrikasında bir anı defteri var. Anı defterini açtım. İşte bir yazar mısınız dediler. Yazarım dedim, yazıyorum. Şöyle bir çevirdim. Kim var başka diye. Orhan Hoca. <laughs>
Şaşırdın mı?
O zaman çok şaşırdım ama şu anda şaşırıyor muyum?
O zaman
Şaşırmaz.
Asla.
şaşırmazsın.
Evet.
<laughs>
Sri Lanka'nın uzak şehrinin köyünden bahsediyorum. Ama işte Orhan Hoca böyle bir kişilik.
Evet. Şimdi 48. hep değişiyor ya sırası. En çok
Şu anda dünyada 48.
Evet.
öncisiniz.
Biz bir ikiliyiz diyordunuz, arada yarım kaldı lafınız.
Evet. İşte dedim ya yani güzel bir hanım <laughs> hiç olmazsa diyorlar ki beni göster tek başına, bu herif ne iş arıyor, değiştirirler.
Aa.
Yok yok, olur mu öyle şey?
İşte Şebnem'i de görünce daha programımız 9 yıldır devam ediyor.
Ne güzel.
Şebnem çok güzel tabii,
Evet.
Şebnem
Çok teşekkür ederim.
aynen öyle.
gerçekten güzel.
Ben de çok şey öğreniyorum ama kendisiyle birlikte yani <laughs> gezgin olmayı, çevre dostu olmayı, kendimize kendimizce yani o kadar idealist olamasak da olmaya çalışıyoruz, biraz yolundan gitmeye çalışıyoruz.
O da gidiyor tabii. O da annesiyle ablasıyla geziyor.
Aman ne güzel.
Biz arabayla geziyoruz ama ben daha önce anlattım işte burada hiç onu anlatmadım. Biz de bazı kendimizce bir şeyimiz var.
Peki. <laughs> Peki.
Şimdi artık gidelim. Uruguay'a mı gidiyoruz?
Gidelim.
Gidelim, gidelim.
Peki nereye gidiyoruz?
Uruguay değil mi?
Uruguay peki.
Tamam, Uruguay.
Tam pandemi öncesi.
Evet.
Congratulations. Şu anda Meksika'dayız.
Meksika.
Meksika.
Gitsek Fatih.
Ölüler Günü.
O Ölüler Günü'nü çok görmek istiyorum ben. Olağanüstüymüş, bizim Ahmet de gitti Ertuğrul'la.
İşte Ölüler Günü gece de oluyor ama daha çok gündüz aileler geliyorlar. Ölülerinin mezarlarının başında eğlenceler yapılıyor. Çiçekler, yiyecekler, onlar anılıyor. Ama biraz da hayat anılıyor. Müzikle, neşeyle, birliktelikle ve güzel dileklerle. Habertürk'te gezi programına başlıyorum bu arada. Ne güzel geçit töreni.
Evet buyurun anlatın siz, anlatabilirsiniz.
Geçit töreni yapılıyor sonra da ölüler.
Geçit töreni yapılıyor şimdi.
Yani Meksika'daki Ölüler Günü 1-2 Kasım her sene. Ve ne olursa olsun kutlanıyor bu. Dünyanın her yerinden insanlar geliyor. Son yıllarda Coco filmini seyrettiniz mi? Disney, sen çocuklarla mutlaka seyretmişsindir.
Tabii, tabii ki muhteşem bir film.
Coco ile çok popüler oldu tekrar. Ama aslında yüzlerce yıl önceden olan bir gelenek bu
Evet.
Hı hı.
Meksika'da. Ve olağanüstü bir şey.
Bir taraftan da yemek görüyorum.
Evet.
Şimdi geziyle birlikte hep yemek.
Şimdi onu diyecektim, yemek yemeyi de seviyorsunuz.
Aa, bayılıyoruz.
Aa, şimdi Uruguay'a bir yemek.
Farklı tatları.
Ama çok yiyor. Yani buradan uyarıyorum. Yani değil mi?
Ama belli
Yiyorum.
Bana göre. <laughs>
yani
Ama şöyle Balçiçek hiç yemiyor aslında.
Yok yok, hiç
Evet.
Balçiçek
yemiyor değilim.
Yani.
Ben seçiciyim.
çok az yiyor.
ben ha.
O şimdi gidiyoruz birkaç mekan. O her mekanda yiyesi var. Bıraksam kalır, her
Tabii tabii her yerde yiyorum.
Ama denemeyi de seviyorsunuz.
mekanda yiyecek.
Merak
Ama her
Seviyorum.
ediyor herhalde. Ha.
mekanda da yenir mi onu?
Seviyorum.
Yersek ne olur?
<laughs>
Ama belli de olmuyor.
1000 kilo oluruz Şebnem yani, nasıl oluruz yani?
Öyle.
Olmaz ki ondan sonra.
Burası da Miami ya.
Ha, Miami orası da evet.
Arada bir tipik şeyleri de geziyorsunuz tabii yani.
Tabii tabii ben
Doğal tabii.
Görüyorsunuz ya nasıl özlüyor, nasıl özlem içinde ölüyor bitiyor Miami'de.
evet bir ara yarı zamanlı Miami'de yaşadım.
Bana da dedi ki bugün sen evde oturma, hadi gel zıpla dedi. Biz bugün Miami kıyılarında tekneyle dolaşıyoruz. Denize girme zamanı. Biraz soğuk diyorlar deniz ama 20 derece falan su. Bence harika. İstanbul bu sene biraz karanlıktı benim için. Biraz griydi ya. Her fırsatta, her güneşte kendimi sokaklara atmıştım. Burada bunu kaçıramayacağım. Miami, Miami, Miami. Öyle huhuluk bir şey yok, merak etmeyin. <laughs> Havası güzel sadece. Plaj güzel.
Yok vallahi bence de yok.
Kışın denizde olmak.
Hakikaten öyle mi? Huhuluk bir şey yok mu
Yok yok.
Kilyos daha güzel.
orada? Ben de gitmiştim çünkü Miami'ye.
Buranın yazı çekilir.
Ya, gitmişsin evet.
Ben de
Okyanus havası.
Çok sevdiğimi söyleyemem.
Yok.
çok yüzeysel geldi
Ben de aynı
Yok, yok, yok.
bana orası. Yok, bir
fikirdeyim yani.
Sevmiyorum yani. Yok.
benim de hiç. Ama siz orada yaşamışsınız. Tabii daha farklı.
Yarı zamanlı yaşadım ama evet yani çok özel şu anda ben de bulmuyorum. Yani şöyle güzel. Burası çok soğukken oranın ılıman bir iklime sahip olması, plajlar.
Belki, evet.
Yani o kışı orada birkaç ay
Evet.
Bir de şu güzel galiba, neredeyse Fatih'in işte pozitifliği orada giriyor.
geçirmek.
Neredeysen oranın keyfine varmak, değil mi?
Çok doğru.
Yani burası da kötüymüş ama oradaysan mecburen oranın
Öyle bir şey olmaz zaten.
Yok, evet.
güzel taraflarını ortaya çıkarmak.
Evet.
Yani aslında İstanbul'da yapmaya çalıştığımız da o.
Evet doğru.
Dolayısıyla keyfi almak lazım diye
Doğru.
Yani yargılamak değil de değil mi?
düşünüyorum. Tabii bardağın dolu
Hani neyse.
Dolu tarafından bakmak.
tarafına bakmak. Evet.
Genel anlamda hayatta da öyle bakmak gerekmiyor mu biraz?
Evet.
Doğru,
Onu
Aynen.
doğru,
Aynen.
öğrenmemiz gerekiyor.
doğru.
Biraz acıklı bir hikaye anlatacağım. Demin de Fatih Bey işte Nauru, Mikronezya, Fatih, Nauru, Mikronezya.
Hocam ne olur bey, bey demeyin ne olur.
Şimdi benim 193 ülkeyi tamamlamam için en son onlar kaldı. Onların merkezi Fiji'dir biliyorsunuz.
Evet tabii.
Nadi veya Suva Havaalanı'ndan. İşte haftada bir uçak var. Pahalı tabii o Marshall Adaları, efendim, Mikronezya işte. Fakat en zor gidilen Kiribati'ydi. Kiribati dünyanın en fakir ülkesi. Ortalama yaş tahmin edin. Türkiye'de kaç?
40.
Yaklaştın.
30 falan.
22.
Oo.
Oo, çok fena.
Resmi bu.
Korkunç. Oo.
Resmi. Neyse bir uçağa bindim sonunda. Pervaneli bir uçak Hawaii'ye gidiyor. Dönüyor. Aynı akşam da döneceğim. Zaten kalacak yer yok orada fazla. Yanımda da bir bakan tesadüfen. Ekonomi bakanı. Ondan sonra indik. Zaten pervaneli bir uçak. Bir ufak kulübe. Bir de vize problemi çıkardılar. Az kalsın gidemiyordum. Kiribati'ye vize alamıyorsunuz.
Aa.
Kimse cevap vermiyor falan. Neyse sonunda binebildim uçağa bir tanıdık vasıtası. Yani bir adamcağız aldı beni. Böyle zaten adaları biliyorsunuz. Su altında kalıyor. Zaten yarısı şu anda taşınmış vaziyette bizim tüketim hırsımız yüzünden. Oraları su altında kalıyor.
Maalesef. Evet.
Zaten alçak adalar. Denizcilik hakkını, balıkçılık hakkını Güney Kore ile Tayvan'a satmışlar. Hiçbir gelirleri yok. Tarım yok, her taraf su içinde. Endüstri yok, turizm yok. Niye gelsinler ki? Kalacak yer yok.
Doğru, evet.
Hiçbir gelirleri yok.
Baktım böyle birkaç tane kulübeler, kulübeler etrafında Vatikan, Roma, Varşova gibi isimler yazmışlar. Bakan Bey dedim, ne ilgisi var dedim bu şehirlerle. Hocam dedi, belki yardım ederler diye o isimleri verdik dedi.
Ha.
Ha, yazık.
<laughs> Bir
Yazık.
Çok hüzünlü.
Polonyalı bir iş adamı Fahri Konsolos olmak için yardım etmiş. Neyse devam edelim. Bir köye geldik. Hocam dedi, bir de baktım çocuklar böyle çamurda oynuyorlar. Demin ölüler gününden bahsettiniz. Çocukların elinde kemikler var. Ne kemiği bu dedim? İnsan kemiği dedi. Biliyorsun Pasifik'te Fatih genellikle ölülerini bahçeye gömerler. Hani bu demin bahsettiğiniz olaydan, ölüye olan saygıdan.
Evet. Evet. Evet.
Tabii yağmur yağınca ortaya çıkmış, çocuklar da oynuyor.
Çıkıyor.
Ve hiç unutmuyorum bunu, çok yerde de anlattım. Ve buradan herkes yemeğini tabağında bırakan, israf eden, boşuna alışveriş yapan herkes dersini alsın lütfen.
Evet.
Hocam dedi, buradaki çocukların hiçbirinin ismi yok dedi bakan. Niye dedim? Dedi bunlar bir yaşından küçük dedi. Bunların %80'i dedi bir yaşına gelmeden ölecek zaten dedi. Niye isim verelim ki dedi. Gerek yok dedi. Nasıl ölecekler dedi. Eğer dedi bir yaşına kadar yaşatabilirsek dedi, o zaman isim veririz, bir domuz keseriz dedi. O aksi takdirde zaten ölecekler dedi. Orada ihtiyar bir adam, hiç unutmuyorum, titriyor. Ben ona bakınca dedi ki, buna gelince dedi, bu kanser dedi. Buna yapacak bir şeyimiz yok, ölmesini bekliyoruz dedi. Hindistan dedi, 2 ayda bir bize bir uçak yollar dedi. Hastalarımızı Hindistan'a taşırız dedi. Bunu koyamam ki dedi. Daha yaşaması gereken insanlar var dedi. Onları Hindistan'a yolluyoruz dedi. Hocam dedi, 2 defa Cumhurbaşkanımız dedi, gitti dedi, Birleşmiş Milletler toplantısına dedi. O da kimsenin umurunda değil dedi.
Ya.
Uçaklar geliyor, özel uçaklar dedi. Norveç Başbakanı, İsveç Başbakanı dedi. Kalk kalk kik kik yemekler yeniyor. Yemekler tabaklarda bırakılıyor. Saatlerce lüks otellerde duş alıyorlar dedi. Bizim Cumhurbaşkanımızı dinlemiyorlar dedi. Çünkü kimse dedi, kötü bir şey duymak istemiyor dedi.
Doğru.
Dönüyoruz biz. Şu anda taşınmak üzereyiz dedi. Burası da bitti dedi. Hiç gitmediniz değil mi Kiribati'ye?
Hocam en çok ne?
Şimdi yeni yazıyorum.
Yok ama çok üzüldüm duydum.
Hatta yeni yazdım Kiribati'yi ve diğer Marshall Adalarını,
Kiribati. Evet.
Evet, üçüncü projeden mi bahsedeceksiniz?
Mikronezya'yı. Şimdi projede
Evet,
Ha, madem evet oraya gidelim.
gitmedim ama çok araştırıyorum. Son bir aydır sırf bunları okuyorum.
Duydunuz mu bunları?
Hepsini ve hepsini bitirdim. Çok YouTube seyrettim. Çünkü kimsenin ismini bilmediği ülkeler atlası diye bir kitap yazıyorum.
Ne güzel, ne güzel.
Bitirdim.
Çok faydalı olur.
Teslim ettim. Şimdi ediyorum. Bugün ediyorum hatta yayın evime.
Süper.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Bütün bu ülkeleri öğrendim.
İşte bu Marshall Adaları var, Gambiya, Tuvalu gibi, Barbados gibi,
Evet.
Hepsine gittim.
Evet.
Palau, Nauru gibi, onların
Tuvalu'ya da gittim.
Evet.
gibi.
Bütün öyle kimsenin bilmediği
Kiribati'nin bir tek
O kimsenin bilmediği.
Kiribati.
özelliği, o şımarık bir mankenler grubu var ya, Virginia bilmem ne diye. Onlar oraya gittiler Milenyum'da.
İlk defa yılbaşına kutlayan ülke olduğu için bunun çok adası var Mikronezya'da. Pardon, belki duymuşsunuzdur.
Hı hı. Tabii tabii.
Evet, evet.
Yani çok sayıda adası var.
Tabii tabii tabii.
Oraya gitmişler. Bir kuruş yardım etmedikleri gibi o adanın da canını okumuşlar. Şampanya şişeleri, bilmem ne, sigaralar. Oradan yayın yapmışlar. İşte biz milenyuma ilk defa girdik diye. Canlarını okumuşlar oranın. Bir kuruş yardım etmeden dönmüşler.
Hocam bir şey merak ediyorum sözünüzü kesmemek için. Bu Covid döneminde aslında tüketimin ne kadar kötü olduğu ve de hayatımızın aslında bu kadar yüzeysel olmaması gerektiğine dair çok önemli derslerden bir tanesiydi.
Evet.
Hepimiz derken dünya evin içindeydik aslında.
Evet.
Fakat buna rağmen şimdi hani kademeli kademeli dışarı çıkmaya başladık ya, ders aldık mı hocam?
Hayır.
Ve çok daha kötü değil mi?
Ben insan çabuk unutan bir varlık.
Maalesef.
Her türlü kötülüğü bir anda İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı, milyonlarca insan öldü. İkinci Dünya Savaşı tekrar çıktı. Ders aldılar mı?
Doğru.
Ben bundan da ders alacaklarını sanmıyorum.
Ben de öyle düşünüyorum da o yüzden sordum
<laughs> Yani
Çok da çöp, çok çöp çıkmaya başladı.
birazcık size. Yani onu demeye çalışıyorum.
Maskeler de her yerde.
Deminden mesela o maskelerle ilgili önemli bir şey söyleyeceğim. O maskeleri atmadan önce iplerini kesmemiz gerekiyormuş.
tabii.
Çünkü kuşların ayağına takılıyor.
Tabii takılıyor.
Ve hani bayağı çevreci örgütler bununla ilgili kampanyalar başlattılar. Şimdi isim vermiyorum, dünyada özellikle. Ben daha yeni duydum. Nereden duydum? Çocuklarımdan duydum. Çünkü çocuklar bizden daha önce öğreniyorlar bu tarz şeyleri ve hakikaten bizi ileri götürüyorlar. Senin de kızlar öyle.
Doğru. Benimkiler de öyle. Evet.
Dolayısıyla aman diyeyim ne olur o maskeler atıyoruz çünkü oralara buralara çöpe atıyoruz en azından.
Ha, çöpe atıyoruz biz.
Keselim.
İnsanlar sokağa atıyor bu çiçek,
Sokağa
Sokaklarda
Bir
atıyorlar ama
çok
sokaklar.
de
görüyorum.
keselim en
Evet.
şöyle, benim Almanya'da bir komşum var.
azından. Evet.
O tekrar kendi maske diktiği için onları istedi bizden. O yüzden biz kesmiştik onları. Yani o
Evet, evet, evet.
Ha.
dışarıdaki şeyler için değil, zaten dışarı atmıyoruz gene. <laughs> Yani çöpe atıyoruz ama
Evet.
Çöpe atalım.
onu istemişti. Atmayın dediler. Kesin orada şeyleri.
Tabii tabii, aynen.
Ben tekrar kullanırım demişti.
Çöpten de gene dağılır.
Ha.
Gene uçar gider çöpten. Çöp nedir ki? Bir yere
Ay çöp.
Evet.
döküyorlar tabii.
Tabii.
Yani nedir hakikaten öyle yani.
Doğru.
Bu Covid süreci bize daha fazla tüketmeyi
Evet.
Ya.
dayattı gibi geliyor bana da maalesef yani.
Maalesef. Maalesef.
Aslında şurada şunu mu öğrenmemiz lazım Balçiçek Hocam, Şebnem? Belki hiç çöp üretmeden nasıl yaşarız? Belki buna bakmak lazım değil mi?
Ya ona çok uzun zamandır bakıyoruz ama bir örnek şimdi gelecek.
Çok zor.
Özlem Denizmen'den, ekonomi programları hazırlayan sevgili Özlem
Ha, evet Özlem.
Tabii.
Denizmen'in bir paylaşımını izleyelim, sonra üzerine konuşalım.
Cumartesi diliyorum. Ne aklıma geldi biliyor musunuz? Şimdi çekime gidiyorum televizyona. Üzerime şöyle bir şeyler giyiverdim hızlıca. Ceketim böyle 15 senelik falan. Şöyle yakından alalım, gösterelim. İçimdeki bluz o da böyle en az 7-8 senelik. Şöyle blucinimi gösterelim. Blucinim en az bir 10 senelik. Ayakkabılarım bir arkadaşım hediye etti. Ben giymiyorum, al sana yarasın dedi. İşte böyle bir sabah.
Siz de öyle yapıyor musunuz?
Benim her şeyim ikinci eldir Fatih.
Öyle midir?
Her şey. İşte burada.
Bazen ben de getiriyorum, bazen evet.
Şebnem de bazen anneannesininkini falan yapıyor. Çok seviniyorum.
Anneannemin, babaannemin, Annemin, teyzemin bazen bana verdikleri ama üstüme yaptırıyorum onları tekrar terziye gidiyorum.
Ha tabii, tabii.
Bazen yaptırmama da gerek yok.
Vintage ürünler, evet.
Böyle bol da giyebiliyorum kemer takarak.
Tabii, tabii.
Onu çok yapıyorum mesela.
O kadar güzel ve incecik ki zaten ne giyse
Evet.
Teşekkür ederim.
yakışıyor yani.
Ama bu sefer de eşya baktım. Bu sefer eskiler ve yeniler gelince <laughs> baktım eşyalar çoğaldı. Vermeye çalışıyoruz tabii ki. Ama eskileri değerlendirmek.
Ben kıyafette çok yapabildiğimi söyleyemem. Ama mobilyada mutlaka yapıyorum. Çünkü o çok önemli diye düşünüyorum. O ikinci eli yapıyorum. Kendi kıyafetlerimi de kızlara, çocuklara yaptırırım.
Tabii.
O da
O da bir tık bir
O da bir şey.
kullanmak yani tamam.
şeydir
Evet.
Ona evet diyoruz.
yani.
Hep yapmaz mıydık Fatih?
<laughs>
Bütün
Eğer şey
Hep, hep her zaman.
hepimiz çocuklar
uyuyorsa, kıyafetler, bedenler uyuyorsa tabii ki
Her zaman. Öyle büyüdük.
öyle büyüdük hepimiz
evet o zaman.
Şimdilik evet.
zaten.
<laughs>
Evet, o zaman şimdi kısa bir reklam arası veriyoruz. Sonra tekrardan birlikte olacağız.